Badly I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Tekrardan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Naz, bu beni ilk görüşünüzse şuradaki, şuradaki butondan kanalıma rahatlıkla abone olabilir. Yanındaki de zile basarak e, her video yüklediğimde anında haberdar olabilirsiniz. Bugün bu makyajla karşınızdayım. Festival esintili, turkuaz turuncu bir makyaj oldu. E, kirpik diplerinde, daha doğrusu göz altlarında ufak boncukların çok moda olduğu bir dönemdeyiz. Ben de onlardan da eklemek istedim. E, festivalli, festival dönemlerine bayılıyorum. Festival kıyafetlerine, festival tarzlarına, festival modalarına e, ve makyajlarına bayılıyorum. E, ben de oldukça beğendiğim iki rengi birleştirerek size bir festival makyajı hazırlamak istedim. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Fark etmiş olacaksınız ki gözlerimde lens var. E, çünkü festivaller farklılık yaratmak için bir fırsat diye görüyorum ve bence böyle farklı göz renkleriyle de oldukça parıl parıl parıldayabilirsiniz diye düşündüğüm için ben de bu makyajı bu göz rengiyle yapmak istedim. Ayrıca da fark etmiş olacaksınız ki saçımı boyadım. E, mavi renk, yani mavi mor yansımalı, grimsi garip bir renk bu. Coloristaların, L'Oreal'in yeni çıkan Coloristalarının indigo rengi. Ben sonuçtan çok çok memnunum. Eğer ki bunun hakkında bir video isterseniz alta yorum yazmayı, e, alta yorum yazın. Ben zaten sizin isteklerinize e, yönelik bir şeyler yapmak istiyorum. Umarım da makyaj hoşunuza gitmiştir. Daha fazla uzatmadan siz makyajı izlemeye gidin. Ben de bir şeyler yapayım. Görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Hemen makyaj bazıyla başlıyoruz. N Y X'in Pore Filler makyaj bazını gözeneklerimin büyük olduğu bölgelere hafifçe ovalayarak uyguluyorum ve birazcık da tenime bastırarak ki gözenek görünümünü azaltsın ve makyajımıza güzel bir alt taban oluştursun. The Balm'ın Put A Lid On İt far bazını gözlerime güzelce uyguluyorum. Çünkü renkli farlar kullanacağız ve renginin en iyi pigmentini vermesini istediğim için far bazı birazcık zorunluluk aslında. Far bazını da uyguladıktan sonra Nivea'nın Aftershave Balsam ile makyajımızı bütün gün kalıcılaştırmak ve ayrıca da birazcık nem dengesi sağlamak için yüzüme bastırarak hafif hafif uyguluyorum. Sonrasında fondötene geçiyor. üç farklı şey karıştıracağım. Flormar'ın B B kremi ile Maybelline Affintone fondöteni, ayrıca da içine birazcık L'Oreal'in Lumi Magic bazından katacağım. Çünkü böyle bir ışıl ışıl güzel bir tenimiz olsun. Süngerimle güzelce dağıtıyorum ki olabildiğinin en doğal efektine sahip olabileyim.
Hoping and guessing for the answers. No place stays forbidden.
Kaşlara geçiyor. Maybelline Brow Set'in kaş kalemiyle N Y C'nin şeffaf kaş maskarasını kullanıyorum. Uzun süredir kaş kalemi kullanmıyordum aslında ama indirimdeyken bir tane daha aldım ve ne kadar özlediğime karar verdim. Kaşlarımı en azından birazcık doldurmak beni daha böyle güçlü, sert hatlara sahip gösteriyor. O yüzden kesinlikle kaş kalemi bence lazım. Tabii ki eğer kaşlarınız çok dolu değilse.
My mind faded, my body wasted.
Kaş maskarasıyla güzelce sabitliyorum. Birazcık daha doğal durması için yukarı doğru sabitliyorum kaşlarımı. Herhangi bir ten rengi farla göz kapağınıza uyguladığınız far bazını, ayrıca da fondöteninizin birazını sabit, yani sabitleyin. Ee, ben de onu yapıyorum. Herhangi bir krem far olabilir, yani öyle bir elzem bir şey değil. Sonrasında Sleek'in Snapshot paletini alıyorum ve buradaki turuncuya en yakın tonla bir geçiş rengi sağlıyorum. Bunu kaşımın üstüne, yani kaşıma bölgemin birazcık daha üzerine uyguluyorum. Çünkü geçiş rengi makyajın en önemli adımlarından biri aslında.
Grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing.
Yine aynı rengi alarak birazcık daha arttırıyorum far yoğunluğunu. Yavaş yavaş kademe kademe arttırarak giderseniz daha iyi bir sonuca ulaşabileceğinize emin olabilirsiniz.
Forever I follow in immortality.
Wet n Wild'ın California Roll paletini alıyorum. Buradaki turuncu oldukça canlı ve kendini belli eden bir turuncu. Bu yüzden bugün bunu kullandım. Bunu dış köşeleri daha yoğun olmak üzere ama yine de kırışma bölgemi taşıracak kadar dağıtıyorum, dağıtıyorum ve dağıtmaya devam ediyorum.
You left me crying.
Bu tekli farlarından, e, turuncu rengini alıyorum. Numarasını alt kısmı bırakırım. Bunu da sadece dış köşelere uyguluyorum. Çünkü oldukça güçlü bir renk ve içlere doğru uygularsam beni biraz yorgun veya nasıl diyeyim, e, daha böyle turuncu, turuncu gösterebilir.
No place stays forbidden. And you forever I follow. You be my holy ground. You forever I
Temiz bir fırçayla her şeyi birbirine karıştırıyorum ki geçiş güzel olsun. Farı birazcık daha köşeleri belirginleştirdikten sonra genel işlemim aslında renk ekleme konusunda bitiyor.
Rengi alıp uçlara doğru, yani kaş altıma doğru birazcık dağıtıyorum. Çünkü daha doğal, böyle direkt turuncuya bir geçiş olmaması için farklı renkler kullanarak da birazcık dağıttım aslında.
Body wasted, what we created. My
Birazcık kapatıcıyı elime alarak göz pınarlarımın iç kısmına, orta kısmına kadar temizliyorum. Hem oraya gelen turuncu farlarımı biraz yok etmek için hem de uygulayacağımız fara güzel bir baz oluşturması için yapıyorum bunu. Tam tamına yarım cut crease gibi değil, daha aslında şey gibi, yani göz altı, göz pınarı aydınlatma, göz üstü, göz kapağı aydınlatma gibi oldu benimki.
words naked, you got me blushing.
Yine Wet n Wild'ın paletindeki açık renk beyazı alıp göz kapağıma uyguluyorum. Bu rengi çok beğeniyorum. Çok aydınlık, güzel bir şampanya beyaz. Tabii ki bunu da fırçamın arkasındaki karıştırma kısmıyla renklerin içine karıştırıyorum. Açık rengi alarak dış köşeleri artık iyice karıştırıyorum ki böyle bitsin artık göz makyajı. <laughs>
And running through a ghost town, alone and stranded. Why leave me hoping and guessing for the answer?
Şimdi sıra takma kirpiğe geçiyor. Aslında başta büyük bir takma kirpik uygulamıştım. Sonra beğenmedim ve keserek yarımlara uyguladım. Eğer ki yarım takma kirpik uygulayacaksanız önce maskarayı sürün. Çünkü o şekilde daha güzel görünüyor ve daha doğal görünüyor diyebilirim. Ben büyük bir hata yaptım, sonra uyguladım çünkü tam kirpik takacağımı sanıyordum. Ama böyle de idare eder. Ama dediğim gibi eğer ki yarım kirpik uygulayacaksanız önce maskara kullanın. Ve N Y X'in H D kapatıcısıyla göz altlarıma ve aydınlatmak istediğim yerlere bol bol kapatıcı uyguluyorum. Bol bol derken abartmıyorum. Gerçekten bol bol kullandım. Ee, yani ne bileyim, eğer güzel bir makyaj çıkartacaksanız ve özenilmiş durmasını istiyorsanız malzemeden çalmamak gerekiyor galiba.
Just promise me immortality.
Şimdi en başlarda böyle baktığınızda çok beyaz beyaz duruyor olabilir, kabul ediyorum. Ama sonrasında kontürü, bronzerı, allığı, aydınlatıcısı geldiği zaman her şey tam ayarında görünecek, emin olabilirsiniz. Flormar'ın bu krem kontür kitindeki en koyu rengi alarak kontür gibi değil aslında çünkü daha çok ısıtmak istedim yüzümü. Bu nedenle elmacık kemiklerimden yukarı doğru bol bol, bunu da bol bol, e, taşırarak uyguladım ve süngerimle güzelce dağıttım. Bence güzel bir bronzluk efekti verdi. Çünkü ne bileyim festival, bronzluk, güneş falan deyince benim aklıma daha böyle sıcak, daha esmer bir cilt geliyor. Ama şu an maalesef ki çok çok ama çok beyaz olduğum için bol bol böyle uygulamak zorunda kaldım. üç yüz bin kere de bol bol dedim galiba. Artık susacağım. Ve Rimmel'ın Stay Matte pudrasını süngerimle gözümün altına ve burun kenarlarıma uyguluyorum. Zaten kat kat olduk. Baking'e hiç gerek yok. Bu da işimizi yeterince görür. Ben böyle kat kat olunca çok rahatsız ediyorum kendime. Sonrasında N Y C'nin Smooth Skin Bronzer'ını bol kıllı bir fırçayla hem krem kontürü sabitlemek için hem de yüzümü birazcık daha ısıtmak için gördüğünüz üzere yüzümün her yerine fırçada kalanıyla uyguluyorum. Sonrasında çekmeyi unutmuşum. Flormar'ın bu, e, Fine Line olması lazım. Eski bir serisinden. E, bu turkuaz simli eyeliner'ı uyguluyorum. Bunlar eski seri dediğim gibi. Şimdi üretimi yok ama oldukça başarılı eyeliner'lar. Yani hani eğer ki denk gelirseniz ki geçen senenin ürünüydü. Kesinlikle bakın yani. Çok beğendim ben. Paletimdeki açık turkuaz renkle çizgiyi birazcık dağıtmak istiyorum. Ee, ve hafif hafif bir kalem fırçayla bunu başardım, yaptım yani. Ama böyle çok altına getirmedim çünkü mavi mavi olmak istemiyordum. Hafifçe dediğim gibi daha açık bir tonla çizginizi yumuşatabilirsiniz kolaylıkla. Sonrasında aslında gözlerimin altına noktalar yapıştırdım ama bunu çekerken çok eğilmişim. Kameranın kadrajından çıkmışım. O yüzden koyamadım. Ama bu Avon'un tırnak, e, dekorasyon serisinde böyle pullar vardı. Onlardan kullandım ben. Ve kirpik yapıştırıcısıyla gözümün altına yapıştırdım. Haberiniz olsun. Sonrasında da gördüğünüz üzere göz pınarlarımı ve kaş altlarımı bol bol aydınlatıyorum.
Sıra eğlenceli parta geldi benim için. Beyaz kalemle kaş üstüme noktalar çiziyorum. Bunu ben geçen sene bir kızda görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Çok fazla da yüzüme böyle süsler çizmek istemediğim için oldukça minimalist ve tatlı buldum bunu. O yüzden bunu yapmak istedim. Tabii ki envai çeşit şey var, seçenek var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu Strobe of Genius aydınlatıcı paletindeki açık rengi astar olarak üstüne de mor rengi geçiyorum ki böyle daha farklı, gündelik hayatta kullandığımızdan daha farklı bir aydınlık efekti versin. Makyajımız neredeyse tamamlandı. Sadece dudaklar kaldı. Dudaklarda da çok, e, az gideceğim. Yani dudaklara çok bir şey uygulamayacağım. Çünkü yüzler, gözler yeterince abartı. O yüzden dudaklarımdan sadece bir pembe dudak kalemi geçtim ve birazcık da koyu rengiyle birazcık daha renk verdim diyebilirim. Hani çünkü çok böyle dudaklarımda bağırsın istemedim işin aslında. Tabii ki istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ama bir farklılık olması için aydınlatıcımın mor renginden dudaklarımın üzerine geçtim ki daha metalik bir görüntü olsun. Makyajımız bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiş ve umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.